Ne olmuş? Neymiş Beşir'in sıkıntısı?
Süleyman Efendi kaç gündür sinirli olduğunu söylüyor. Deniz aşırı gitmek istiyormuş filan. Kim bilir belki de gönül işidir. Bir ayrılık yaşadıysa.
Evin hizmetlisinin bu kadar gündemi işgal etmesine şaşırıyorum valla. Onun evinizde büyüdüğünü söyleyeceksin tamam ama bir yere kadar. Behlül'le tartışmak ne oluyor?
Tabii canım. Ama normal değil işte. Onun için iyice anlamak istedim.
Bence bir süre uzaklaşması iyi olur. Askerden sonra da istediği yere gitsin gitmek istiyorsa engel olma.
Hayırlısı.
Sevdalı mısın? Hem de peri padişahının kızına.
O dağların tepesinde, bulutların ötesinde, başımı gökyüzüne her kaldırışımda onu görüyorum. Elimi uzatsam tutamıyorum. Güneş gözlerimi yakıyor, doya doya bakamıyorum. Öyle dolanıp duruyorum eteklerinin dibinde. Biliyorum imkansız. Ne yapsam sahip olamayacağım. Bazen alıp başımı gideyim diyorum. Gidemiyorum Süleyman amca. Yapamıyorum. Onsuz bir hayat düşünemiyorum ben. Benim olamayacağını bile bile yanında olayım yeter diyorum. Ama yetmiyor. Yetmiyor.
Beşir'in gitmesi Cemile için iyi olacak anacık.
Hayırlısı. Ne yapalım? Üç gün ağlar sonra unutur.
Önce beni holdinge bırakırsınız. Toplantım erken çünkü. Sonra Veysi Bey sizi okula bırakır.
Tamam.
Geç kalırız diyorsanız ben de bırakırım.
Hiç gerek yok. Dersler bitti nasıl olsa. Yoklama bile alınmıyor.
Ben almayacağım artık, sağ ol.
Afiyet olsun.
Günaydın Matmazel.
Günaydın.
Behlül erken kalkmış, o bizi bıraksın.
Aa evet.
Günaydın.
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 Behlül, bizi bugün okula sen bırakır mısın?
Beşir erkenden askerlik işlemleri için gitmiş. Babamın da toplantısı var.
Olur.
Otursana.
Yok. Madem okul servisin bir an önce çıkalım. Beşir askere mi gidiyor?
Öyle karar vermiş.
Haberin yok mu? Dünkü konu bu.
Hayır. Hadi. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Size biber topladım seradan. Hemen yıkayayım da getireyim.
Matmazel için getirin, kahvaltımız bitti.
Aa,
Ben de istemem.
hay Allah, yetiştiremedim, görüyor musun?
Süleyman Efendi, lütfen Beşir Bey'e söyler misiniz? Müsait olduğunda görüşmek istiyorum. Randevularına bir baksın, haber versin.
Kusura bakmayın Adnan Bey. Sabah çok erken gitti. Siz de uyuyordunuz, göremedi tabii sizi. Görmek istedi sizi ama...
Bırak Allah aşkına. Onun benim peşimde dolaşması lazım, ben onun peşinde dolaşıyorum. Ne oluyoruz? Sinirleniyorum artık.
Zor günler geçiriyor herhalde. Mazur görmek lazım Adnan Bey.
Süleyman Efendi mazur görebilir, siz mazur görebilirsiniz. Hatta dünkü olay her neyse iş büyümesin diye Behlül mazur görebilir. Ama ben göremiyorum. Özür dilerim. Beşir onu sahiplendiğimiz kadar bizi sahiplenmiyor anlaşılan.
Olur mu öyle şey?
Oluyor işte. Yani neyse mazereti onun ağzından dinleyemiyorum. Evin her tarafında bir Beşir konusudur gidiyor. Ben adam yerine konmuyorum.
Estağfurullah.
Daha önce de bir takım hırçınlıklar yaptığını duydum. Sizin ricanızla duymazdan geldim. Ama ben de bu evin Adnan Bey'iyim. Olmuyor böyle.
Haklısınız.
Lafım size değil. Lütfen yanlış anlamayın. Beşir'e kızıyorum. İnsan hayatıyla ilgili bir karar alırken haber verir, danışır. Ha nasıl olsa askere gidecekti. Okulu bırakması ne mana? Daha geçen hafta haldır haldır ders çalışıyordu. Ne oldu birdenbire?
Ben şimdi ararım. Şubede işi bitince holdinge uğrar Adnan Bey.
Bir zahmet. Ben de kalkayım artık.
Güle güle aşkım.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Sinirlenme hayatım. Ben sana ne diyorum?